Herkese merhaba. Bugün Flip yedi cihazımız aramıza yeni katıldı. Flip yedi üç farklı renk seçeneğiyle beraber oldukça şık tasarımı ve bar telefon aratmayan genişleyen en boy oranıyla karşımızda. yirmi bire dokuz ekran boyutu altı nokta dokuz inç ekranıyla oldukça kullanım avantajı sağlıyor. Kapak ekranında en büyük gelişmelerden biri olan Flip altı modelinde kullanılan üç nokta dört inçlik ekran burada dört nokta bir inçlik oldukça kapak ekranı kapsayıp kameraları da içerisine dahil eden güncel kullanımlarda oldukça fayda sağlayan bir ekran olarak karşımıza çıkıyor. Cihazın teknik özelliklerine baktığımızda Exynos iki bin beş yüz üç nanometre on çekirdek işlemci ile cihaza eşlik ediyor. Cihazın bataryasına baktığımızda ise dört bin miliamperlik önceki seride kullandığı bataryadan ziyade dört bin üç yüz miliamperlik bir batarya ile birlikte otuz bir saate kadar kullanım imkanı sağlayan bir telefon olarak karşımıza çıkıyor. Kamera tarafında elli megapiksellik ana kamera deneyimi ve bunlara eşlik eden on iki megapiksel ve iç kapak ekranında kullanmış olduğu on megapiksellik selfie kamerası ile birlikte oldukça net fotoğraflar çekim imkanı sağlamaktadır. Bir önceki nesil Flip altı ile beraber kıyasladığımızda yeni cihazın dört nokta bir inç ekranı bin altı yüz nitten iki bin altı yüz nite yükselmesi ve aynı zamanda altmış hertz değerinden yüz yirmi hertz'e çıkması ile birlikte kapak ekranında kullanmış olduğumuz uygulama çeşitliliklerinden NowBrief, Instagram, günlük mesajlaşmaları artık daha akışkan ve daha net veriyor olacak. Flip yedi modelinin dayanıklılık tarafında I P kırk sekiz sertifikasına sahip olduğu, geliştirilmiş Armor Alüminyum çerçeve ve menteşe tarafında ise Armor Alüminyum üç menteşe eşlik etmektedir. Ayrıca Flip yedi kullanıcılarında kamera severlere özel kamera uygulamasını açtığınız an cihazınızı Flex moda alın ve Flex modla beraber başlatmış olduğunuz bir kamera kaydında hassas zoom kontrolünü cihazın içerisinden rahatlıkla yapabilmektesiniz. Flip yedi modeliyle birlikte artık gündelik yaşamınızda bar tipi telefon kullanıyormuşçasına dar uzun bir formattan altı nokta dokuz inçlik bir kullanım imkanıyla gündelik yaşamınıza oldukça katkı sağlayan bir katlanır telefona sahip olabilirsiniz.